Manisa'da Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara'nın eşi Nur Çaykara'nın öncülüğünde Şehzadelerin Örgü Sultanları ismi verilen kadınlar grubu soğuk kış gününde iç ısıtacak bir projeye imza attı. Aileleri sevindirmek amacıyla Şehzadeler Belediyesi Örgü Sultanları üyesi olan kadınlar gönüllü olarak kendi elleriyle battaniye, yelek, bere ve kazak gibi ürünler ördü. Bunun yanında yeni doğan çocuklar için de hastane çıkışı, bez, zıbın hazırladılar. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Hizmetleri Merkezi'nde düzenlenen programda el emeği ürünler paketlenip gönderilirken Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara'nın eşi Nur Çaykara da kadınları yalnız bırakmadı.
Birlikle, beraberlikle her şey oluyor bunlar.
Çok küçük gibi görünse de, çok küçük gibi görünse de o aileleri gerçekten çok memnun ediyor.
Yani küçük ama tabii çok güzel bir şey. Evet yani. İnşallah.
Manisa'nın hayırda yarışan bir şehir olduğunu ifade eden Çaykara şunları söyledi.
Bu güzel günde Şehzadeler Kaymakamlığı adına, bütün arkadaşlarımızın adına bunu yapıyoruz. Çocuklarımız üşümesin diye. El emeği, hepsi el emeği, göz nuru bunların. Allah bütün arkadaşlarımızdan razı olsun. Allah güzel günlerde kullandırmayı çocuklarımıza nasip etsin. Diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayırda yarışın diye. Biz de hanımlar olarak inşallah hayırda yarışmayı Rabbim hepimize nasip etsin.
El emekleriyle çocukların ısınmasını sağlayacak olan kadınlarsa kampanya kapsamında güzel bir seferberlik ortaya koyulduğunu belirtti.
Ev hanımıyız. Yani kendi e, pazar harçlıklarımızdan artırarak yaptığımız şeyler bunlar.
Evet.
Allah razı olsun arkadaşlar. E, İlla ki kenara köşeye bir üç beş kuruş koyup ipini alıyorlar. Sağ olsunlar, gece de gündüz de bunları yapıyorlar. E, hanımefendi de sağ olsun bize destek oldu. Bayağı çok şey çıktı yani. Bu kadarını beklemiyorduk ama çok güzel oldu.
Örülen ürünler ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmak üzere yola çıktı.